Evet, lafı fazla uzatmayacağım. Kampımızın galiba 5. gününe hoş geldiniz. 10 saati geçemediğimiz bir gün. O yüzden çok uzatmayacağım. Hemen nedenini söyleyeyim. Çünkü dışarı çıktım, işlere gittim. Bayağı işte kitap mitap aldım. Onlara zaman gitti. Artı sabah AYT denemesine girdim. 3, 4, 5 burada. Ona girdim. İşte ona git gel falan derken. Ama yine de saat 8'de oturup saat şu anda 11.46. Saat 8'de oturup 11.45'e kadar işte sadece 15 dakika mola vererek çalıştım ve hani buraya kadar çıkartabildim. Çok sıkıntı değil çünkü bugün hani reset günü gibi bir şeydi. Ha, yine iyi ama hani 10 saat altına düşmüş olduk ama dert değil dediğim gibi. Çünkü hani deneme vardı, artı işte şu bebekleri aldım. Evet. TYT'm bayağı düştü. O yüzden limit Türkçe denemesi aldım. Bayağıdır Türkçe denemesi çözmüyordum. Yani çözüyordum da böyle 5 günde bir falan. Tekrar seri deneme işine geçeceğim Türk TYT'de. TYT Mat 3'te bunu çözmemiştim. Çözmem lazım. Bunu o yüzden aldım. Çözeceğim. Orijinal TYT Mat denemesi aynı şekilde lazım, daha çözmedim. Ve Yıldızay Yarışıyor'un Türkçe denemesi. Önce bundan başlarım, sonra limite geçerim. Bebekleri aldık. Bunlar inşallah TYT'mizi yükseltecek tekrar eski seviyesine yani. Çünkü ayrı çalıştığım için herhalde normaldir bu düşmesi. Yani öyle tahmin ediyorum. İnşallah tekrar eskisinin de üstüne çıkartacağız. Yani 100 civarı yapan biri, yani 95-100 arası yapan biriydim. Şu an yani 90'larda geziyor. 90'ın bir tık altında geziyor. Tekrar çıkartacağız. Daha da üstüne çıkacağız. İnşallah öyle. Çok uzatmayacağım. Dediğim gibi reset günüydü. Yarın 13,5 saatlik program yaptım ve bugünü yapamadığım için yarın bitirmeye söz veriyorum şu anda. Evet, buraya kadar izleyen varsa sözümü aldı. Yarın videoda görüşürüz. 13,5 saat, en az 13,5 saat yapmış olarak karşınızda olmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.